Selam arkadaşlar, Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yakup. Bugün sizlerle beraber Kur'an okuyan ay görünümlü gece lambasını inceleyeceğiz. Dilerseniz zaman kaybetmeyelim, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuz geldi. Hemen kutumuzu açalım, bakalım içinden neler çıkacak. Kutumuzu açar açmaz şöyle üç tane ayağımız çıkıyor. Bu ayakları biraz sonra sizlerle monte edeceğiz. Sonrasında böyle kılıf içerisinde, paket içerisinde bir kumandamız var. Ürünümüz kendisi bir kılıf içerisinde geliyor. Ayrıca bir kablomuz çıkıyor. Ve son olarak da bir tane kullanım kılavuzu niteliğinde bir kılavuzumuz çıkıyor. Dilerseniz kutudan kurtulalım ve videonun geri kalan kısmına geçelim. Evet, kutumuzdan kumandamız çıkmıştı. Kumandamızı hemen kılıfından kurtaralım, köşeye alalım. Sonrasında sizlere kumandamızın özelliklerinden bahsedeceğim. Hemen şöyle ayaklarımız var. Buradaki gibi platform haline gelen ayaklarımız var. Burada tahtalarımızın çıkıntıları şu şekilde göreceksiniz. Ve şurada çıkıntıların gireceği delikler var. Çıkıntıları deliklere soktuğumuzda çok hızlı bir şekilde platformumuzu kurmuş, elde etmiş olacağız. Hemen şöyle delikleri oturttuk, çıkıntıları ve platformumuz artık hazır. Buraya bir alkış istiyorum böyle. Sonrasında kutumuzun içerisinden bir tane şarj kablomuz çıktı. Bir tarafı micro U S B, bir tarafı U S B kablomuzla beraber ürünümüzü şarj edebiliyorsunuz. Ürünümüz hem şarjla çalışırken aynı zamanda da kabloyla çalışmaya devam ediyor. Onu da şöyle köşeye alayım, şunu fırlatayım. Burada da bir tane kullanım kılavuzumuz var. Kullanım kılavuzu da ürünle ilgili merak ettiklerinizi bulabileceğiniz bir kılavuz. Evet, son olarak da ürünümüzün kendisine geldik. Ürünümüzü kılıfından kurtaralım ve artık ürünümüz karşımızda. Hemen ürünü platformuna da oturtayım. Diğer ürünlerimizi şöyle ufaktan bir dışarı doğru iteyim. Ürünümüzü evde dekorasyon olarak, yani gece lambası olarak kullanabilirsiniz. Ayrıyetten Bluetooth ile bağlantısını yaptıktan sonra harici bir hoparlör olarak da kullanabilirsiniz. Bunları dedikten sonra biz ürünün gerçek işlevine, yani Kur'an okuma özelliğine geçelim isterseniz. Kutumuzdan çıkan ürünlerimizi gördük. Şimdi ürünümüz ve kumandasına geçelim. Kumandamız gayet ufak, beyaz renkte bir kumanda. Hemen arka tarafında üç A iki adet pille çalışıyor. Kumandamıza pillerimizi taktık. Hemen köşeye alalım. Ürünümüzün kendisine geçelim. Hemen altında bir platformumuz var. Bu sayede ürünümüzü istediğimiz yere koyup kullanabiliyoruz. Arka tarafında bir çıkış hoparlörümüz var ve üzerinde ise kutumuzdan çıkan micro U S B şarj kablomuzla şarj edebileceğimiz bir yuva. Evet, gelelim şimdi ürünümüzün esas özelliğine. Hemen kumandamızı aldık. Önce bir ışığını yakalım. Ürünümüzün yedi farklı renk modu sayesinde ürününüzü herhangi bir dekorasyonun parçası haline getirebilirsiniz. Şöyle biraz da ürünümüzün renklerine bir göz atalım. Arkadaşım şimdi sizlere karanlıkta daha belirgin bir şekilde nasıl göründüğünü gösterecektir.
Ürünümüzün renklerini şöyle kabataslak biraz göz attık. Biraz kumandadan bahsetmek istiyorum. Hemen alt tarafında bir panelimiz var. Bu panel sayesinde hangi hocamızdan Kur'an-ı Kerim'i dinlemek istiyorsanız bu tuşlar sayesinde o hocamızı seçebiliyorsunuz ve seçtiğiniz hocamız sizlere Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlıyor. Üst tarafta ise ürünün rengine, kapanıp açılmasına müdahale edebileceğiniz bir kısım bulunmakta. Evet arkadaşlar, hemen arka tarafında bir mikrofonum bulunuyordu. O mikrofonumu ürüne biraz daha yakın bir yere konumlandırdım. Bu sayede üründen çıkan sesi sizler daha net olarak anlayıp duyabileceksiniz ve kumandamın üzerinde bulunan ve hocalarımızın isimlerinin bulunduğu bir şöyle tuş takımımız var. O tuş takımından herhangi bir tuşa basıyorum ve bir hocamız bizlere Kur'an-ı Kerim'in belli bir kısmından Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlayacak. Sesi de sizler için biraz yükseltmek istiyorum.
الصلاة خير
Ne, daha net duyabilirsiniz diye.
من النوم. الصلاة خير
Hemen burada bir araya girmek istiyorum. Hemen kumandamın sağ ve sol tuşları bulunuyor. Bu tuşlara bastığımızda, sağ ve sola bastığımızda farklı hocalardan Kur'an-ı Kerim'in belli kısımlarını okumaya, dinlemeye başlıyoruz. Aşağı veya yukarı tuşlarına bastığımızda ise aynı hocanın Kur'an-ı Kerim'in farklı kısımlarının okuduğu yerler bizleri karşılıyor olacaktır. Dilerseniz hemen ufak bir test yapalım.
من النوم.
إبراهيم الأخضر.
Farklı bir hocaya geçtik.
ألم يروا كم أهلكنا من قبل.
محمد جبريل.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم
Evet, burada Muhammed hocamızı duyuyoruz. Hemen aşağı veya yukarı tuşlarına basıp Muhammed hocamızın farklı bir kısmı okuduğu yeri dinleyeceğiz.
سورة الأعراف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Ayrıca şöyle bir özelliğimiz daha bulunuyor. Örnek veriyorum, birinci sureyi değil de ben on beşinci sureyi dinlemek istiyorum dediniz. Kumandanın hemen sağ en alt tuşu arama tuşu olarak belirlenmiş. Bu tuşa bastıktan sonra on beşi tuşluyoruz ve ok tuşuna basıyoruz. Bu sefer bize on beşinci sureyi okumaya başlıyor hocamız.
قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sonrasında dediniz ki evet on beşinci sureyi dinlemek istiyorum ama ayet olarak da onuncu ayeti dinlemek istiyorum dediniz. Bu sefer sol en alttaki arama tuşuna basıyoruz ve sonra onu tuşladıktan sonra hemen ok tuşuna basıyoruz ve bizlere onuncu ayet okunmaya başlıyor.
حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد عن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث عن النبي صلى الله عليه.
Bu şekilde sizlere sesi dinlettim. Ürünü farklı olarak harici bir hoparlör olarak da kullanabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce sizlere ufak da bir hediyem olacak. Şimdi normalde bu ürünün sitemizdeki fiyatı bin iki yüz lira civarında bir fiyatı var. Biz sizler için yoğun çabalar sonucunda büyük bir indirim aldık. Bu ürünü bizim sitemizden sipariş ettiğiniz takdirde sekiz yüz doksan dokuz T L'ye sipariş etmiş olacaksınız. Bu kampanya sadece Ramazan ayı için geçerlidir. Bunu da söyledikten sonra videomuzun yavaş yavaş kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Powermaster marka Kur'an-ı Kerim okuyan ay görünümlü gece lambasını inceledik. Ürünün linkini hemen aşağı tarafa bırakıyorum. Bu ve benzeri videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki bu ürünle ilgili veya herhangi bir ürünle ilgili bir soru işaretiniz varsa bizlere yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sizler için cevaplamaktan mutluluk duyarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.